P S'ye nereye göre, neye göre statik Kraken yapıyoruz? Valla A P build'ına daha çok yakışıyor statik bence. A D'sinde de belki alınabilir ama Kraken tank kesmekte, uzayan fight'larda falan daha iyi bir eşya yani. Daha fazla damage sunuyor. Statiği aldın mı ama zor bir laning'i bayağı rahatlatmış olabiliyorsun bence. Statikte bir lane varlığın oluyor direkt yani. Wave'leri hızlı temizleyip hızlı gidebiliyorsun sağa sola da. Aklımda öyle kalmış. A P halinde daha çok beğeniyorum ben. Ne oynayalım? Ashe mi girsek bir tane? Zyra jungle için güzeldir gibi geliyor bana oyunda bir Ashe bulunması. C C vermek, Hookshot'la vision vermek. Kullanır sanki Zyra onu. Milio'yu yapıştırdı suratıma. Biraz can sıkıcı Milio'ya karşı Ashe oynamak. Arrow useless oldu direkt. Arrow işini zorlaştırdı diyelim. Naru bizim takımda mı peki? Uğurumdan Ost gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Babak'ın yayın nasıl geçti ya? Babak'ı siktiler. <laughs> Abi Katarina gösteriyor, trollüyor Naru. Supportumuz Ornn mu? Ne bu? Pantheon mu? Pantheon support. Eee, şimdi nasıl oldu bu iş? Shaco first pick attılar. Ashe Zyra aldık. Milio alıp düz C C counter'ı char getirdiler. Pantheon aldık. Ee, Pantheon ne kadar iyi olacak bakalım. Naru Corki abuse'luyor arkadaşlar. Abuser. Bizim jungle da Türk. Kim olduğunu bilmiyorum ama bu çocuk da Türk. Pro mu değil mi bilmiyorum. Pantheon çok şüpheli geliyor bana. Ulan bu adam da Türkmüş. Milio Pantheon W'suna Q atabilir. O canımı sıkıyor yani Pantheon pickindeki. Yayını açmayalım, Naru kızabilir. <laughs> İrfan'ın tweet çok iyi meme ya. Arayabiliyor mu? Arıyorum, açın hadi bakalım. Discord Discord'lu yayın arkadaşlar. Çok konuşmamı beklemeyin siz de şimdi.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Corki'ye izliyoruz.
Ne yapıyorsun? Evet.
<laughs>
Chat'i anlamıyorum ama sıkıldılar biraz.
Ses
Jungle Duon mu?
Doğum
Evet abi. Benim dün intledim seni, kusura bakma ama.
Estağfurullah.
<laughs> Alışık o ya.
Mide yazar o oyun.
Ee, level iki invade bakabilir bu arada. Vardı attı buraya biri.
Kako.
Evet, attı bir tane man manyak biri.
Darius belki oradadır. Bir level'da döver sizi. Pantheon da Türk.
Aynen, emote'u koyuyor.
Lowmaster Türk dolu ya. <laughs> Lan F P S'im düşüyor. Allah. Beyler bilgisayarım dondu.
Milio no flash. G G.
Res atıp geliyorum.
Shaco level iki top deniyor.
Bota bir dahaki wave'e dive yetişmez değil mi?
Yetiştiririm. Camp'i ignorelayıp.
Biraz kule önü çünkü.
Ee, koşuyorum dümdüz.
Bariyer heal flash yok.
İki olacaklar.
Ama böceklere tek atıyor kule. Her şekilde Pantheon'un tanklaması gerekecek. Ya da benim almam lazım.
Zeri'yi alıp bir kişi ölse bile bayağı worth bence.
Tam last atabiliyorsan at. Biraz gerideyim.
Hadi bakalım. Bekle Pantheon.
Shaco yok bu arada burada. Ben de kule.
Bunun da flash'ı yok.
Tanklıyorum, tanklıyorum. Saldım.
Tamam.
Çok iyiyiz. Mid roam atıyor olabilir bu arada şu an.
Değil mi?
Giriyorum. Daha ama voice meter'ımı açmadım. Sesimi duymuyorum.
Wave'leri kötü olacak, cezalandırabiliriz bu arada yine.
Aynen.
Ama flash'ları duruyor. Bir şekilde yine C C beklemem gerekecek.
Milio'da yok flash. Diğerininki duruyordur. Zeri duruyordur. Bariyer heal'ları yok. Wave'de belki kesebiliriz.
Ben direkt çalıya girsem görüşleri yoktur herhalde, değil mi? Atmadılar.
Yoktur yoktur. Oraya girmediler hiç. İkinci çalıda da yoktur bence de. Pantheon gelince oynayalım.
Çok uzak kalacağım ya. Flash şansı olabilir. Buradan gitsem.
Milio'yu direkt öldürürüz. Yani sen, sana gerek kalmayabilir bile buradan muhtemelen. Niye bu çocuk oynamıyor benim Pantheon'um?
Pantheon.
Ya dalga geçiyor olmalısın ya.
Gösterdim ben. Flashlayacağım ya. Tanklıyorum. Nice.
Aa, tamam.
Pushlayalım burayı. Shaco gelmeden.
Support ne kadar troll abi yani. Gerçekten inanamıyorum ya.
Ee, wave'i siktim mi? Yok, tamam.
Yok yok, Wave iyi gibi.
Da yine gank yemedi ha.
Ne yapıyor ki kanka adam yani? Arkadan dolaşıp gelmiyor. Ne yapıyor acaba? Çok ilginç. Neyse. Hop. Shit.
Adama deyip kendim ölmem peki.
<laughs> Çok büyük problem olmaz herhalde. Hawkshot'ım yok. Bir dahaki level açacağım. Sonra konuşabiliriz Vision istediğinde.
Mid'e ba-
Bak o galiba burada. Yok mu ya? Aa, int demiş adam.
Nice. <clears throat> Helal oğlum.
Çok iyi.
Vur vur vur.
Fena int diyorlar.
Shaco burada. Bakıyor bu arada bana.
Ben yokum. Ama Syndra da gelemez şu an.
Aldım.
Bak istediğinde Vision atabilirim sana.
Şu an görüyoruz ya.
Tamam.
Tempon var mı Ejder için? Yoksa reset mi alman gerekiyor?
Var, ben base, base atmak zorunda değilim.
Tamamdır. Bir Gromp alayım, Ejder'e girelim.
Wave daha pushlamaya çalışıyorum.
Bak çıldırdı adam. Grubs'ı bir açıyorum. Bakalım Grubs'da mı?
Bunlar alıyordur ya. Smite'ım yok bu arada ama sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Tarafa gelmemiştir daha ya. Maksimum kuş.
Mid flash var mı?
Ee, gelme mi de ya. Ben gerideyim.
Bir bakayım, flash'ını alırız en kötü.
Tamam.
Bütün kamplarını göreceğiz muhtemelen.
Bir Pantheon ultisiyle. Tamam ama bu kadar. Rakip jungle'a tıklıyorum. Adam büyük ihtimal top side'dır. Ready falan aldı.
Kuşluyorum. Sana doğru bir ward mu?
Ee, aynen bak.
Dive da bir opsiyon aslında yine ama sen onu al ya, neyse.
Yok.
Plate çalışalım biz.
Ee, dive bakarım bu arada. Ultim geldi şu an.
Yürüyelim bence.
Sokmayız lane'e.
T P de yok bunda, bir deneyin.
Yok flash.
Sokmayız direkt lane'e en kötü ihtimal.
Gir gir. Pantheon. Duvardan atlayacak, unutma.
Attı ya dash'i.
Nice. Adam quit atacak büyük ihtimal.
Ee, bir şeyim yok benim.
Tamam. Ben belki alırım.
Kuleyi tanklıyorum. Bir tane daha tanklayabilirim, o kadar.
Tamam. Çok iyi.
Ee, Shaco yürüyor olabilir ya. Benim ormana girmediyse. Dikkat edelim ona. Benim canım yok. Bir tane var bıraktım.
Çok iyi. Free win. Tertemiz.
Zeri top'a çıktı. Dikkat edelim milyolara falan,
<laughs>
<laughs>
artık işler karıştı yani.
Kalayım ben. Kuleyi alalım en kötü.
Bence öyle yapabiliriz. Ben bir base'e hookshot çalışayım. Kim geliyor bir görelim erkenden. Darius geliyor.
Keseriz bu arada.
Ahri geliyor. Hafif Syndra'da tempo var. Şuradan çıkabilir belki ama deneyin bence artık.
Yakaladım.
Aha.
Oha, direkt flash da giriyor. Kuleyi alabiliriz bu arada ilk.
Power.
Tamam.
Alamıyoruz.
Kesmesin Syndra.
Alamıyoruz.
Ne olsun. Ne yapalım artık.
<laughs>
dört yüz goldmuş bir de shutdown'um. Keşke vurmaya devam etseydim kuleyi boş verip ya.
Geliyor Syndra, çabuk çabuk. Çabuk olun. Her şey var, dikkat et.
Mana kalmadı bu arada. Tamam.
Base atıyor. T P'si yok. Tempom var.
My bad ya.
Da bir boka yaramaz da.
Kule kule stack'li vurdu. Artı bir canı çok. Zırhı çoktu.
Hmm, sıkıntı yok ya.
Shaco mid. Tam tutuyor bunlar.
Zyra'yı kestik.
Güzel.
Zyra mı dedim lan ben, Zeri mi dedim.
Evet. Zyra'nın.
Ha. Çok yaşlıyım.
Dikkat.
Bot side'e bir hookshot çakacağım. Bütün kampları görebiliriz bence. Açı uygun gibi duruyor. Wolf'un da adam.
Ben rakip jungle'a tıkladım. Top'ta şu an Shaco. Benim base atmam gerekiyor artı olarak, dikkat edin. Yakaladı bizim Pantheon. Solo kill atıyor.
Pantheon bir şeyler pişiriyor. Ben ona bir bakayım. Syndra geliyor ama.
Evet çok girme ya.
Bu arada.
Çıksak mı buradan?
Geldi geldi. Her şey var Syndra'nın. Pantheon'un flash'ı var mı? Var, tamam.
Darius geri geldi şeye. Flash yok bu arada. Artı olarak Ghost'u da yok.
Flash'ı falan yok. Senin pettingler bitince bir dive atalım, bir posta alalım sonra burayı.
Ben eşitledim bayağı bu.
Allah.
Tamam, geliyorum ben şu an. Camp'i ignore'layıp.
Nasıl yedim box'ı? My bad ya.
Belki güzel bir şeyler çıkarırım buradan da.
Zor gibi bu tur çıkalım bence ama.
Aa, şeyi bozdum ya.
Dive
Belki onun
on gelmiş.
var mı ya? Arkaya attım T P. Go bakalım. Bir kovalayın.
E geliyor.
Pushla pushla.
Boş tutacağı yer atamadım.
Flash'ı yok Darius'un.
Evet.
Tamam kal.
Kuleyi aldım mı?
Syndra yürüyor bu arada.
Alamadım.
Adam yedi yüz can doldurdu lan.
Syndra burada.
Güzel flash. Güzel flash. Derin oldu bu ya. Zeri bot farmlıyor.
Şeyi alacaklar ya. altı stack yaparlarsa sıkıntı.
Ben güçlüyüm ya. Oynayabiliriz.
Canaz bu arada. Büyük komboya büyük ihtimal yatar. Ama Syndra falan var arkasında.
Milio'da ulti var mı biliyor musun?
Infom yok.
Ha, Ornn ulti bastı.
Syndra'yı yakaladım mı?
Milio ölüyor.
Güzel bayağı.
Pantheon ulti de attı. Aldım, alamadım.
Bir, bir tur bozabilir mi Pantheon acaba, onu bozsana. Yürüyorum.
Ben Smite alacağım birini ya. Smite'ım yok şu an.
üç T P M P geliyor ama daha uzak.
Aldım gerçeğini. Bunu da alacağım.
Syndra geliyor alıp evet, Syndra'yı da kesersiniz ya.
Nice.
Orası rahat.
Flash'ladı bizimki.
Alırız bunu ya. E'si yok hala.
Nice.
Okey, çok iyi. Ben biraz orman döneceğim ya. Çok geriyim şu an.
Okey.
Ejderi biraz geciktirelim. Bir tane Pantheon vardı, atabiliyorsa atsın şuraya.
Altta batacağım, çok korkuyorum yine gidecek diye.
Nah. Göstere göstere attı.
Şeri şey attı. Box. Pulllayalım biraz.
Çekmeyelim mi geri?
Gerek var mı ya? Dener mi?
En azından vision'ımız olsun, denemiyor.
Bizim T P'ler yok.
Ben direkt adamın ormanına giriyorum ya.
Keşke Syndra bota gelse ya.
Shaco Rift'e doğru yürüyordu.
Mid'de durması sıkıntı.
Bırakıyoruz herhalde.
Aynen. Ornn öldü. Teleportu da yok. Varmış lan aslında. Red'i paylaşabiliyoruz bu arada. En kötü mid'e oynayalım ya.
Bence de bir dive pressure koyalım buraya. Ben alıyorum kuleyi.
Sadece poke için attım ya. Heyecanlı bizimkiler.
Belki ultisini alırım minyonun. Alamadım.
Zeri geliyor.
Skill'im yok bu arada.
Oy.
Vay anasını, öyle mi oluyor? Darius no flash.
Tuttum da
Var mı?
ben de öldüm galiba.
Bu kadar kötü mü oldu lan burası?
Biz Tower'la şey objektifleri alıyoruz ya. Shutdown çok almadı herif.
Hmm.
yüz elli gold.
Şunu bitirirsem bayağı rahatsız edeceğim ben onları ya. Q W Q W ile.
Summoner atan var mı Zeri'den başka?
Darius attı galiba yakalamak için.
Darius flashladı beni.
Diğerlerinden emin değilim.
Top'taki kuleyi almak lazım aslında. O çok beleş olmalı mid push'undan sonra. Benim pathing sonunda onu deneyelim. Clear'ın sonunda.
T P'm var benim. Takılıyorum burada.
Shaco mid.
Mid'de Shaco. Yani günün sonunda Zeri'nin T P'si yok botta. Top'ta fazla olacağız.
Onu push alamayabilir ama ya.
Top için.
Sen al.
Aslında push'ta da gelebiliyorsunuz mu şu an?
üç kişi. Tamam. Tamam bakalım.
Yetmeyebilir.
Bakalım bakalım. Midwave'e dönmem gerekecek.
Ben alırım tankı. Adam bırakmıyor bu arada wave'i ya.
Arrow'ladım.
Ben tanklıyorum.
İyi bir süre C C yemedi.
Tamam.
Nice. Mid'e
Mid
Ornn mid'e gitse
koşuyorum.
Herald açıyor.
aslında. Ben yürüyorum mid'e veya. Bir wave daha temizlesem iyi olacaktı. Ama bu da kötü değil bence.
yüz elli gold. Bakabiliyoruz mu? Syndra trollüyor.
Slow yerse flash'ı gider. Tamam. Bakmalı mı acaba buraya?
Dikkat. dört mid olabilir.
Aynen.
Evet şu an.
Darius da buraya geldi. Direkt yerden alacağım wave'i.
Ejder çıkıyor bir dakika, ona göre reset alalım. Benim item de bitti. Daha çok rahatsız edici olacağım. Red var. Eğer infolar doğruysa Darius, Syndra artı Zeri flash yok Ejder fight'ında.
Darius'un kesin yok zaten. Benimle aynı olması lazım.
Zeri de attıysa o fight onun da gelmedi daha.
Okey.
Gelmedi gelmedi. Benle aynı sayılır on iki.
Bir mid wave daha alır, alırız Drake'i. Bu seferkini çeksek mi? Riske atmayalım bence.
Olabilir. Da yine denemeyecek gibi geliyor bana. Oradan topa gidecek o adam. Görüşümüz güzel yine. Evet, geliyor bu arada ya.
Şöyle bir hookshot atacağım. Q'su yok. Biraz bekleyelim. Ultilerim en kötü. Flash'ı var mı gerçi bunun? Yok. Tamam.
Yok.
Buraya mı girmeli?
Top'ta Dari.
Oynarım bu arada. Ama ve push almadan gitmemiz gerekiyor.
Darius T P'si yok. Darius'suz kötüler bence.
Başladılar.
Yakınım ben de. Flash'ı yok hala. Güzel girdi.
Body block yedim lan.
Ben botu temizleyeyim, sen bir daha. Gerçi Ornn gidiyor mid'e.
Tamam.
Mid'e alabilir misiniz acaba?
Kako'nun canı azdı değil mi?
Aynen.
Gel gel. Çok zor ya. Çek çek.
Tamam tamam. Ne gördük? Bir şey görmedik herhalde Summoner falan. Ben görmedim yani.
Yani basamadılar ya galiba.
Bu arada Nash görüşünü düzgünce alırsak direkt eritiyoruz ya. iki A D carry artı Zyra var.
Aynen. Darius yeri de flash olması lazım şimdi. Ben bir tane şu vision atayım.
Evet geldi Zyra. Bir Syndra'nın flash'ı yok.
Ulti attı Pantheon. Mid'e. Flash'ı var.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Güzel ya.
Tempo kötü. Çık bakalım.
Şuraya kafa atmam lazım.
Bu adam çok sakatlandı ya. Adam eksik oynayacağız gibi bir durum var şu an.
Sana dikkat Syndra'nın.
Ben ormanıma gidiyorum ya.
Bence Ornn'un T P'si geldiği gibi başlayalım Darius'u botta görürsek. Ben bir posta bota bakacağım. Oyna bunu.
Okay.
Bu free kill olmalı.
Yetişmeye çalışıyorum. Şuradan. beş stack verdi bu arada. Flash'ı var, dikkat et.
Öldüm ben.
Öldün mü? Öldün.
Nasıl böyle bir şey olabiliyor ki ya? İnanamıyorum anasını satayım.
Öldüm ben de yukarıda. Üçler yukarıda.
Nash'e rushlayabilirler bu arada.
<laughs> Allah Allah.
Alamazlar ya.
Summoner sattılar mı?
Yok.
Zorlayacaklar yüzde yüz. Belki çalarım. Syndra var. Nasıl gireceğim?
Ornn bakıyor. Lan niye girdin?
Öldürmem lazım bunu ya.
Çık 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 çık. Baron resetlendi. Çık. Fena değil ha.
Devam edecekler ama.
Ben bir tane arrow, bir tane de Hawkshot atıyorum.
Restlendi mi Nash?
Resetlenmiş olmalı. Bakayım.
Yine devam etseler alıyorlar ya.
Öldü galiba.
Kalayım en kötü ben bu arada.
Şaka.
Tanklıyorlar. Hawkshot'ım yok başka.
Çok az canları ya.
Darius da buralarda olacak.
Benim var şeyim.
Flash'ı yok.
Farsight'ım var. Darius gelip kesecek hepimizi.
İçeri giremeyeceğim ki benim. Aynen. Belki diğer...
Ben yukarıdan gidiyorum.
Ben de aynı.
Şuraya ward yok mu abi ya?
Bir can öldü o. Lan öl be. Canları bir.
Ee, Nash'e devam edebiliyoruz mu? Neyse restlendi.
Geleceğim geleceğim geleceğim.
Restlendi.
Darius'u öldürdük.
Beslenmedi. Gel
Nash'e Nash Nash Nash
Vur
gel Neş Neş.
Nash.
vur vur.
Canları bir.
Ulti de bastım ya. Alalım şunu hızlıca. Nice.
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 Çıkmaya bakın. Çok low'um ben.
Benim çocuk bir şeyler pişiriyor. Aha. Bu da mı gol değil? Şeye hazırız en azından ya. Ocean Drake'e.
Ben ready almıyorum.
Koyuyorum.
Seni bekliyorum. En kötü alırsın gelirken.
Okey okey.
Baron'la ittirelim ya bayağı. Sonra gireriz direkt. Dari mid'de.
Flash'ı yok bunun.
Arkası var.
Çalıya kafa atamıyoruz burada.
Lane ittirsek. Mid'e gelseniz. Harcadım oradan hepsini.
Bence direkt buraya gel. İş fight'a dönüşecek gibi yani.
Sana şöyle bir ward atayım.
Bir dahaki mid'i boş verdim. Burayı pullluyorum.
Flipliyoruz mu? Arkadan vurursa çalıyor bu arada.
Şu Darius'a bak ya. Darius'a baksana. Fight'a baktık. Darius ölmeli.
Shaco arkada bir yerde bu arada şu an.
Syndra stun'lı.
Shaco şurada. Çalıda bekliyor.
Çekelim az daha.
Her türlü elli ellisi benden iyi bu arada. Unutmayın onu.
Her türlü denememiz gerekmiyor mu ama?
Yani denememiz lazım. Görmüyor galiba. Burstleriz hadi. Bir buçukta. Go.
Ben öldüm.
Aldık.
Adam beni free öldürdü ya.
Nice.
İyi, güzel.
Hala baronumuz var. Ben bir mid'e bakayım. Vurup çıkarım belki. Zaten düştü sanırım.
Şuraya bakamıyor muyuz Ornn ya? Gözün senin de olsun.
Zeri bariyeri yok bu arada. Şey, Corki. Sıkıştırabilirsin.
Geliyorum.
Öldü o. Zeri bariyeri yok.
Tamam, ben bunu hallederim. Ben hallettim.
Flash'ı var galiba. Bu iyi.
Nice. Ne vuruyorsun lan öyle?
T iki. Bot.
Biraz önce ben de eş oynadım. Hiç böyle değildi.
<laughs>
<laughs>
Abi kafamda nar vardı ama ya. Fednar çok kötü eşe karşı.
Bahaneler bahaneler.
Bunun bahanesi mi var? Her şey ortada. <laughs> Allah Allah.
Yani bu oyunda Shaco şey var yani. Darius var.
O yüzden bayağı patlattılar beni. Dikkat etmek lazımdı. Çok gereksiz öldüm.
Darius da fena patlatıyor.
Şu adamın flash'ı geliyor Darius'un. Benimle aynı.
Ornn bir dursun. Hı. Uzadım ben. Aha flash attı.
Aa, yaptı. Ben flash atmadan öleceğim.
<laughs>
Bir dahaki tur oynayalım. Zaten Nash falan yok değil mi?
Bu arada bayağı o kötü değil.
Bence kötü değil bu da, aynen.
Çok da shutdown vermiyorsun.
O adam flashsız direkt köpeğim oluyor çünkü her fight. Ben şimdi direkt peşinden koşturacağım onun. Aman Zyra ölüyor gibi.
Sana geliyor.
Öldürdüm galiba ama.
Aha.
Tamam, kaçtım ben bir şekilde.
Şu adamda Ghost Flash yok. Aynen, Dar Darius'u alın.
Slowladım.
Her şeyimi istedim.
Nice. Bir anda top'ı mı fixlese biri? Top'ın gelmesi lazım asıl galiba.
Ornn gidiyor gibi. Ben bekleyeyim buradan iki topa oynayalım.
Botu hiç uğramıyorum. Orası temizlenecek gibi. Zeri bizim bot side'ı alıyor olabilir. Bir tane hookshot atıyorum o yüzden. Tam base'lemiş.
Şurada denedik mi ya? Ya da ben mi denedim? Yakaladım. Çok iyi. Fl- bariyeri yok bu arada.
Ben direkt top'a koşuyorum. Mid'den bir şey yapabilir miyiz? Wave de patladı. Top'a koşuyorum.
Kapı alalım ya.
Shaco geldi bana bakıyor. Niye biz bir gün oldu ya?
Bir tane mid wave düzeltin. Geldiğinde. Sonra bota top'a koyalım.
Adam lazım buraya.
Geldim. Darius'un flash'ı geldi galiba, biliyor musun?
Yok yok yok.
Dikkat edin.
Yok yok yok. Mümkünatı yok.
Ben bir darlamak için ulti atarım.
Bence bu wave dive.
Aynen. Koydum ben de stun'ı.
Kuleye bakıyorum. Zeri'ye baktık.
Oha.
Ben öldüm şey. Şu galiba, biliyor musun?
Şaka burada. Vay amcık.
<laughs>
Nasıl anlıyoruz ya bunu hala, ben bilmiyorum on yıldır.
Biri daha çok hasar alıyor da yani.
Onu görüyoruz canım.
Birinci vuruşla anlaman lazım aslında da.
<laughs> Kafasında belli olmuyor mu? <laughs>
Onu değiştirdiler galiba, artık kolay kolay belli olmuyor sanki o muhabbet.
Skill bile atıyor ya kopyası.
Aynen. Öyle bir şeyler getirdiler.
Zeri kudurdu ya. <laughs> En sevdiğim.
Herif fena çıldırdı.
<laughs>
<laughs> üç level dive'ında patladı.
Ama bu yaptığımız illegal ya. üç kişi solo queue atmak bilmiyorum.
Niye abi? Eğlenmeyelim mi?
Eğlenelim de yani ne bileyim.
Tıklayacaksın mı Berkay?
Tıklayacağım ya. Damage'e bir bakalım. Üf. <laughs>